Quoth the raven, "Nevermore."
bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Tennessee'de dünyaya gelen Josephine Myrtle Corbin, kendi organlarının haricinde anne karnında gelişememiş ikiz kardeşinin iki ayağını ve rahmini almıştı. Dört ayaklı iki rahimli şekilde dünyaya gelen ve tüm hayatını bu şekilde geçiren Josephine Myrtle Corbin'in hikayesi. Myrtle Corbin, Amerika Birleşik Devletleri'nin Tennessee eyaletinde on iki Mayıs bin sekiz yüz altmış sekizde dört bacaklı olarak dünyaya geldi. Vücudunda var olan dört bacaktan ikisi ve iki rahimden birisi aslında belden aşağısı gelişmiş olan ikiz kardeşine aitti. Myrtle'a yapışıp kalmıştı. Çocukkenki bu hali nüfus sayımı sırasında çekilmiştir. on üç yaşına bastığında Texas'ın Dört Bacaklı Kızı sahne ismiyle sirklerde çalışmaya başladı. İlginç olan kız kardeşine ait olan ayakları kendisi de kontrol edebiliyordu. Uzun seneler süresince ikiz kardeşinin olan bacakları kullanmaya çalışmış ve sonunda başarılı olup onları hareket ettirebilmiştir. on dokuz yaşına bastığında ise mesleği doktor olan Clinton Bicknell ile evlenmiştir. Doktor Clinton, eşi Myrtle'ın bu sıra dışı durumunu araştırdı ve ikiz kız kardeşinin rahminin de sağlıklı olduğunun farkına vardı. Myrtle'ın doktorla olan evliliğinden beş tane çocuğu dünyaya geldi. Enteresan olan ise çocuklarından ikisinin ikiz kardeşinin rahminde gelişmesiydi. Myrtle, altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Teksas'ta hayatını kaybetti.